Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün Dila ve kuzeni var.
Oğuz.
Şimdi evet. Şimdi bir oyun oynayacağız. Bardak taşıma oyunu. Biz Dila ile oynamıştık daha önce bu oyunu, değil mi? Hazır mısınız? Ne yapacağız, anlatır mısınız önce bir? Evet.
Balonu içine koyup böyle şişirip buraya koyacağız. Kim önce yapar, kim daha çok yaparsa o kazanıyor.
Bir nebze nefes egzersizi.
Elle yapmak yok.
Elleri dokunmak yok. Elleri kullanan ne yapar? Oğuz?
Yanar.
Yanar. Evet. Başlayalım mı? Alp zile bas Alp. Zile bas. Dur, Alp zile bastığında başlayacak oyun. Bas oğlum. Başladı. <laughs> Gülen kaybeder. Hadi Dila hadi. Hani evet bardak. O uzun bardağı o Alp, bırak. Oğuz'un iki tane bardağı oldu. Evet. Bravo Oğuz. Oğuz, düşenleri de kaldırıyoruz. 2 oldu. Oğuz'un 3 oldu. Evet. Dila 2. Alp alma onları, alma. Zaten oradaki bardaklarınız eşit çocuklar. Kim önce bitirirse o kazanmış oluyor, tamam mı? Bravo. Oğuz harika gidiyorsun. Güzel Dila. <laughs> Eller yok. Eller yok. Oğuz çok başarılısın. <laughs> Çıkmıyor mu? <laughs> Eller yok. Elleri kullanmak yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir durun, durun. Mola, mola. Ben bardakları düzelteceğim. Bekle, bekle, bekle.
Yarın ben olacağım.
Tamam, bekle. Dur. Boyun uzun olduğu için eğilmekte zorlanıyorsun. Hadi bakalım, devam. Evet, hızlı. <laughs> Bardağı balonu şişirmeden koyarsanız daha kolay alırsınız. Balon şiş bir şekilde girmiyor çünkü. Evet Oğuz, bravo. Nefesi al ver. Bravo. Alp kim kazandı Alp? Oğuz kazandı. Oğuz'u alkışlıyoruz. Olsun. Alkışlıyoruz. Olabilir, oyun bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Oğuz tebrik ederim seni. Tebrikler. <laughs> Bir kere daha oynayalım mı?
Olur. Ama bu sefer ben kazanacağım.
Bakalım mı artık bu oyun?
Anne ben kazanırsam. Kim kazanır?
Mızıkçılık yapmak yok. Evet, Alp kazanabilir. Hadi bakalım, dizin bardakları.
Aynı olacak mı? Şunlarla yapalım ilk önce.
Fark etmez. Balonlarınızı karıştırmayın yeter. Bardaklar sorun yok. Üçer üçer dizin ki almanız kolay olsun. Alp atmıyoruz bardakları. Hayır. Hadi diz Dilacığım.
Bak burada da var Alp, bunlara. Heh. 9 tane bardağınız olacak. 3 Alp'in, 3 Dila'nın, 3 Oğuz'un. Evet. Evet, Oğuz'unkiler hazır. Evet, Dila'nınkiler de hazır oldu.
Evet.
Heh, Alp zile basacak şimdi. Bu sefer tam tersi yer değiştirin. Dila orada, Alp, Oğuz burada yarışsın. Ha? Tamam mı? Hadi Alp zile bas. 1, 2, 3. Alp bas zile. Başla. <laughs>
Bu.
Hadi bakalım. Evet. Topla Alp bardakları, topla. Güzel gidiyorsunuz. O iki tane bardağı Alp koydu oraya. Ben alacağım onu şimdi. Evet.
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 Evet, harika. Hayır Alp, Alp. Alp bardakları fazlalaştırdığı için haksızlık yaptı. Devam edin. Evet. Yavaş. Alp bardakları topla, topla, topla. Oraya değil, buraya, buraya, buraya. Alp buraya getir. Buraya koyuyorsun. Buraya koyuyorsun. Dila 3 tane kaldı bardağın. Hadi. Bravo Oğuz. Hadi Dila. Son. Ve Dila kazandı. Bravo. Çakalım hadi. Tebrik edelim Dila'yı. Alkışlayalım. Tebrikler. Gördün mü? Oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Sorun değil. Evet.
Ay yanlışlıkla balonu kırdım.
<laughs> Önemli olan ne biliyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim. Bana bakın bir. Önemli olan yarışmak ve eğlenmek. Tamam.
Arkadaşlar sizlerle bugünkü videomuzda çok eğlendik ve bu hafta gene çok fazla videolarımız olacak. Yani tatilde gene videolarımız olacak. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.